Arkadaşlar merhaba. Bu çalışmada portrenin anatomik detaylarını tüm yönleriyle anlatmaya çalışacağım. Hatırlarsanız insan başının hareketlerinin çözümlenmesinde ve anatomik detayların yerlerinin tespitinde basite indirgenmiş iki tane geometrik yöntem önermiştim. Bunlardan bir tanesi figür bir videosunda anlatılan insan başının bir dikdörtgen prizma ile ilişkilendirilmesiydi. Bu prizmanın yapacağı hareketlerden yola çıkarak insan başının hareketlerini rahatlıkla çözebileceğimizi figür bir videosunda detaylarıyla anlattım. Yine prizmamızın yapısından kaynaklı olarak bize sunduğu üç boyutluluk ve yapısının yapısından yola çıkarak çözebileceğimiz, tespit edebileceğimiz simetri çizgisi ve eksenlerle de e, anatomik detayların konumlarını en azından rahatlıkla belirleyebileceğimizi figür bir videosunda detaylarıyla anlattım size. E, bir diğer yöntem de figür iki ve figür üç videolarında anlatılan eliptik ve küresel formlardan yola çıkarak bu çözümlemenin yapılmasıydı. Ancak kesinlikle ve kesinlikle bu yöntemi tavsiye etmiyorum. Çünkü burada kullandığımız geometrik formlar üç boyutlu olarak düşünülmesi gereken formlar olmalı, olmalarına rağmen yapılarından kaynaklı olarak üç boyutlu olduklarını çok doğru düzgün ifade etmiyorlar. Dolayısıyla çizimlerimizde bize çok sıkıntı yaşatabilir bu çözümleme yöntemi. Ve yine de kullanacak olan arkadaşlar kesinlikle simetri çizgisinden faydalanmak zorundalar. üç boyutta bu çizgiyi görebilmeliler. Aynı zamanda anatomik detayların yerleşiminde bize fayda sağlayacak olan kesit çizgilerinden kesinlikle faydalanmaları gerekiyor. Ve yine formu üç boyutlu algılamamızda sizin belirleyeceğiniz bir üç boyut çizgisi yine kesinlikle düşünülmeli ve kullanılmalı arkadaşlar. Bunları figür iki ve üç videosunda yine detaylarıyla anlatmıştım. Ama dediğim gibi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Bu yöntem daha çok çizim tecrübesi olan arkadaşların kullanabileceği bir yöntem. Ben konuyu prizmatik yöntemden yola çıkarak anlatmaya çalışacağım. Şimdi anatomik detayların öncelikle konumlarını belirlersek. Kaşlar arkadaşlar, prizmamız üzerine bakarsanız kaşlar orta aralığın üst çizgisi üstünde bulunması gerekir. Tabi karaktere bağlı olarak yapısı değişkenlik gösterebilir. Gözler yine orta aralıkta ve üst çizgiye yakın bir yerde bulunacaktır. Ancak tam olarak üst çizgi üstünde değil. Dikkatli olun bu konuda. E, prizmamızın tanımladığı yönlere bağlı olarak bir eksen çizgisi üstünde bulunmalı. Her iki göz arasında bir gözlük yaklaşık olarak mesafe bulunacak şekilde çizimi yapmalısınız. E, ve gözün kaplayacağı alanı çok küçük tutmamalısınız. Bu konuya dikkat edilmeli. Burun yine orta aralıkta ve simetri çizgisi üstünde bulunması gereken bir parça. Ancak orta aralığın tamamını kaplayacak şekilde kesinlikle çizmemelisiniz. Gözlerin ortasından geçen bir çizgi düşünürseniz ya da gözlerin üst çizgisi varsayılabilir. Bu çizgiye kadar alt çizgiden başlayacak ve bu çizgiye kadar çıkan bir parça olarak düşünmeli burun. Ee, kaşlarla burun arasında kalan kısmı ise alınla burun arasındaki çukur bölge olarak düşünmelisiniz. Şu anda karaladığım bölge yani.
Kendi vücudunuz üzerinde de bu çukur bölgeyi şöyle elinizle yoklayarak bulabilirsiniz. Onun dışında kulak yine orta aralıkta bulunması gereken bir parça. Orta aralığın neredeyse tamamını kaplıyor. Kaplıyor yani neredeyse değil, tamamını kaplıyor. Onun dışında dudakların tespit edilmesi var. Dudaklarla ilgili yapılan çok sık bir hata var burada. <clears throat> Onu uyararak söyleyeyim. İki dudağı birleştiren orta çizgi kesinlikle alt aralığın ortasındaki çizgi olarak düşünülmemesi gerekiyor. Bu çizgi değil yani. Bunun hemen üstüne biraz daha yukarısından geçen bir çizgiyi iki dudağın arasındaki orta çizgi olarak düşünmelisiniz. Ve bu çizgiden yola çıkarak dudakların şeklini bulmaya çalışmalısınız. Yaklaşık olarak böyle görünecektir alt dudak. Üst dudakta yine simetri çizgisine ortalanmış şekilde bu şekilde yerleşecektir. Ve geriye kalan şey artık kafatasının yapısının çözümlenmesi. E, simetri çizgisi üstüne gelecek şekilde kesinlikle çene için bir miktar pay vermelisiniz. Bu verdiğiniz çene için ayırdığınız bu dilim sık sık portrenin üç boyutlu çözümlenmesinde faydalanacağınız bir aralıktır arkadaşlar. Bu aralıktan sonra çenenin kulakla olan bağlantılarını çizmeniz gerekiyor. Kulağa doğru göndereceksiniz. Kulağın altına bağlanacak arkadaşlar çenenin ucu ve yine simetri çizgisi üstündeki parçasıyla birleştiriyoruz. Yine kafatasının arka tarafı ile ilgili ve elmacık kemikleri ile ilgili sık yapılan bir hatayı söyleyeyim. Ee, <clears throat> hatırlarsanız üç boyut çizimlerde figür bir, figür iki ve figür üç videolarında sık sık portrenin kafatasının çözümlenmesiyle ilgili faydalanacağınız bir çizgi olarak göz çukurunu söylemiştim. Göz çukuru üç boyutlu çizimlerde bir çukurluk olarak algılanır ancak karşıdan görüntüde bir çukur olarak göremezsiniz bunu. O yüzden lütfen dikkatli olun. Buraya bir çukur çizmeye kalkmayın. Yani şu anda çizdiğim gibi bir şey çizmiyorsunuz. Dikkatli olun. Burada doğrudan elmacık kemiğini vurgulayacaksınız ve alına geçiş yapacaksınız arkadaşlar. Bu önemli. Bu çukurluğu ancak üç boyutlu çizimlerde görebilirsiniz. Ve son olarak da bunun devamında kafatası oluşturulacak. Kafatası biraz bu geometrilerin dışına taşıyabilirsiniz. Ee, bu konuda biraz özgürsünüz. Çünkü biz sonuçta bir makine değiliz. İlla ki öyle ya da böyle bir yerlerde bazı sapmalar vardır. Bunu da o sapmaların hislerimize bağlı olarak telafisi olarak düşünün. Gördüğünüz gibi anatomik detayların kabaca yerleşimi budur. Şimdi tek tek bu anatomik detayların çözümlenmesinden bahsedeyim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, burada gördüğünüz gibi insandan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu anatomik detaylar kişiden kişiye değişiklik gösterecektir. Hani karakteristik anlamda değişiklikler olabilir. Ancak burada bahsi geçen şablonlarda çok köklü değişiklikler yapamazsınız. Çok ufak tefek nüans değişiklikler yaparak karakteristik farklılıkları ortaya koyabilirsiniz. Buna lütfen dikkat edin.
Şimdi e, gözlerden başlayarak ben şu, bu anatomik detayları tek tek anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, bir çizerin çizimini yapmayı düşündüğü nesne ile ilgili bazı yapısal bilgilere sahip olması son derece önemlidir. Eğer bu bilgilere sahip değilseniz yapacağınız çizim ezberlenmiş bir çizim olmaktan öteye hiçbir zaman geçemeyecektir. Lütfen çizmeye çalıştığınız nesnelerin yapısal özelliklerine ait bazı bilgiler edinmeye çalışın veya e, kendiniz mantığınızla bu yapısal ilişkileri görmeye çalışın. Şimdi gözden bahsettiğimiz için önce gözün yapısından kabaca bahsedeyim. Göz özünde kafatası üzerinde göz çukuru içerisine yerleşmiş basit bir küreden ibarettir arkadaşlar. Ups, çizemedim. Bu çizimi bir küre olarak kabul edin. Her ne kadar benzemese de. Her neyse. Şimdi bu kürenin üzerinde e, karşıdan görüntüde daire olarak algılanan bizim renkli kısım olarak bildiğimiz iris tabakası bulunur. Ve iris tabakasının merkezinde de ışığın gözün içerisine geçiş yapmasını sağlayan göz bebeği olarak bildiğimiz kısım bulunur. Göz bebeği her daim siyah olarak görünür çünkü gözün içine açılan bir kapıdır ve içerisi karanlık olduğu için doğal olarak siyah olarak algılanır. İris tabakası ise bu göz bebeğinin ne kadar büyük veya ne kadar küçük olacağına karar veren, ışığın içeri giriş miktarını kontrol eden parçadır. Şimdi burada önemli olan şey şu. İris tabakası ve göz bebeği iki boyutlu yapılardır. Ancak üzerlerinde bulundukları geometri yani küre biliyorsunuz üç boyutlu bir yapı. Tüm bunlar kafatası üzerine e, sabitlenmiş parçalar oldukları için kafatasının hareketlerinden doğal olarak etkileneceklerdir. Örneğin sağa doğru bir söz konu şey dönüş söz konusu olursa bu küre yapısal anlamda hiçbir değişiklik göstermeyecektir. Çünkü küreye nereden bakarsanız bakın her zaman bir küre olarak algılanmaya devam edecektir. Ancak üzerinde bulunan iris ve göz bebeği kısımları üç boyutlu formlar değil, iki boyutlu formlar. Karşıdan bakıldığında daire olarak görünüyorlar ve bu dönüşten doğrudan etkileneceklerdir. Sağa doğru bir dönüş söz konusu olursa dönüşün miktarına bağlı olarak iris tabakası artık eliptik bir form tanımlar duruma geçecektir. Ve yine doğal olarak göz bebeği de aynı şekilde eliptik bir form tanımlayacaktır. Bu değişkeni göz önünde tutmayan arkadaşlar çizimlerinde doğal bir sonuca ulaşamazlar. Birçok kişi bu anlamda sıkıntı yaşar bunu dikkate almadığı için. Tabii ki tüm hareketlerden bu şekilde bir etkilenme söz konusu iris tabakası ve göz bebeği için. Bu yapıların göz kapağıyla olan ilişkisine gelirsek, göz kapakları gözün bir miktar üstünü kapatan perdeler şeklinde düşünülmesi gereken parçalardır. Üstteki göz kapağı çok önemlidir. Üst göz kapağı karşıdan bakılan bir insanda iris tabakasının bir miktar üstünden geçecek şekilde gözün üzerini kapatır. Ancak alttaki göz kapağı için aynı şey geçerli değildir. Karşıdan bakılan bir insanda alt göz kapağı iris tabakasına temas etmeden arada küçük bir boşluk bırakacak şekilde çizilmesi gereken bir parçadır. Burası son derece önemli. E, tabii karakteristik bazı özelliklerden dolayı bu Bazı değişiklikler gösterebilir ama genel olarak çoğunlukla bu şekildedir. Karşıya bakan bir insanda, karşıdan görünen bir gözde durum budur göz kapakları için. Bunu dikkate alırsanız daha sağlıklı sonuçlar elde edersiniz. Şimdi bu anlattıklarımı göz önünde bulundurarak tam olarak karşıdan görünen bir göz üzerinde tüm diğer detayları anlatmaya çalışayım. İlk etapta gözün yerine geçecek basit bir eliptik form kullanıyorum. Ve bu formu dikeyde ve yatayda e, simetri çizgileriyle kesiyorum arkadaşlar. Bunlar anatomik detayları çözümlem, çözümlememde bana yol gösterecek olan basit taslak çizgiler. Şimdi bunların yol göstermesiyle ilk etapta göz kapağını oluşturalım. Göz kapağını incelerseniz simetri çizgilerimin eliptik formla temas ettiği noktalara değerek geçen kavisli bir çizgi ortaya çıkıyor. Burada dikkat edilmesi gereken şey bu kavisli çizgimizin tam olarak eliptik formumuzu takip etmiyor olması. Özellikle sol ve sağ kenarlara bakarsanız eliptik formumuzdan bir miktar saptığını gözlemleyebilirsiniz. Gözün yapısından dolayı bunu bu şekilde uygulamanız gerekiyor. Alt göz kapağına gelirsek ilk etapta göz pınarı denilen bölgenin e, bölge için bir çizim yapmanız gerekiyor. Burada görüldüğü gibi bu göz pınarının alt çizgisini sağ üst köşeye doğru hafif çapraz giden bir çizgi olarak düşünebiliriz. Ve devamını e, göz kapağıyla bağlıyoruz tabii ki. Ben kavislerin e, değişiklik gösterdiği noktaları özellikle küçük noktacıklarla vurguladım. Gördüğünüz gibi ortaya S harfine benzer bir yapı çıktı sol tarafta, göz pınarının olduğu bölgede. Ancak bu çok şiddetli kavislere sahip bir çizim değil. Dikkatli olmalısınız, çok abartmamalısınız bu olayı. Abartırsanız sağlıklı, sağlıklı sonuca ulaşamazsınız tabii ki. Şimdi burada gördüğünüz çizim bir şablon görevi gören bir çizim. Siz buradaki çizgilerle ufak tefek oynayarak karakteristik farklılıkları ortaya koyabilirsiniz. Örneğin burada görüldüğü gibi. Gördüğünüz gibi bir önceki çizime göre daha köşeli hatlara sahip bir yapı çıktı ortaya. Karakteristik anlamda değişiklik gösteriyor çizimimiz. Burada yine vurgulanmış önemli bir nokta var. Çizimimiz büyük bir çizim olduğu için burada göz kapaklarının kalınlıklarını görüyoruz. Büyük çizimlerde bu şekilde yapılması gerekir. Ee, zaten yerini hazırlamıştık. Göz pınarını yerine yerleştiriyoruz. Yine göz pınarı gözlemlerseniz alt göz kapağının kavisini tamamlayan bir özellik gösteriyor. Sonrasında göz kapaklarının başlangıç noktalarını çizeceğiz. Üst göz kapağının başlangıç noktası bu şekilde görünecek. Burada çok önemli olan şey bu bölgedeki deri tam olarak bir katlanmaya maruz kaldığı için sert ve net bir kontür kullanmanız gerekiyor burada. Yapısal olarak da incelediğinizde kenarlara doğru gitgide daralan bir özellik gösterdiğini gözlemleyebilirsiniz. Alt göz kapağı için e, çizim neredeyse aynı. Sadece değişen şey alt göz kapağında deride net bir katlanma söz konusu değildir. Sadece gözün hareketlerinden kaynaklı ufak tefek kırışıklıklar oluştuğu için hafif çizgilerle bu kırışıklıkları vurguluyorsunuz. Ama net bir kontür kullanmıyorsunuz. Buna dikkat etmelisiniz.
Hafifçe gölgelendirdik. Şimdi iris tabakası biraz önce anlattığım gibi göz kapağının altına doğru bir miktar geçmek zorunda. Ve göz bebeği kesinlikle tam olarak bu iris, iris tabakasının ortasına ortalanmış bir şekilde yerleştirilmeli. Ortalanmış olması son derece önemli. Kenarlara kayık çizerseniz kesinlikle yanlış bir sonuç elde edersiniz. Çok önemli bir nokta da şu. Göz kapağı kesinlikle göz bebeğini kapatmamalı. Eğer göz bebeği kapatılırsa bu insan bir şey göremez ya da görüntüsü bulanık olur. Göz bebeği açıkta kalacak şekilde ama iris tabakasının bir miktarı göz kapağı tarafından kapatılacak şekilde bu çizim gerçekleştirilmeli. Ee, devamında <clears throat> kirpikler var. Kirpikler öncelikle gördüğünüz gibi göz kapağının et kalınlığının olduğu bölgelerden çıkış yapıyorlar. Ve önemli özelliği karşıdan görünen bir gözde e, yelpaze gibi bir görüntüye sahip. Sağ tarafta kalan kirpikler sağa eğimliyken merkezdekiler dikey görünüyorlar. Sol taraftakiler ise sola doğru yatık görünüyorlar. Aynı durum alt göz kapağındaki kirpikler için de geçerli. Üst göz kapağındaki kirpikler alttaki kirpiklere nazaran daha yoğun ve daha uzun olur. Bu da ayrı bir bilgi. Tabii e, ufak tefek değişiklikler karakterlere bağlı olarak değişebilir. Yani her zaman böyle olmayabilir demek istiyorum. Ama çoğunlukla böyledir. İris tabakasına gelelim. Renkli bir kısım biliyorsunuz. Öncelikle rengini ve dokusunu elde etmeye çalışacağım. Dokusu ile ilgili bilmeniz gereken önemli şey, doku dış çeperlerden merkezdeki bir noktaya doğru hareket eden çizgiler şeklindedir genel olarak. Bu çizgilerin arasında bazı ufak tefek noktacıklar, işte ayrıca bu çizgilerin uzunluğu kısalığı olması gibi durumlardan kaynaklı bazı dokusal değişiklikler olabilir. Ama genel yapı budur. Dış çeperden merkezdeki bir noktaya doğru hareket eden çizgiler şeklindedir genel olarak bu doku. Ayrıca renge bağlı olarak bunun için tonlayabilirsiniz şu anda gördüğünüz gibi. Ve iris tabakasının rengi ve dokusuyla birlikte elde etmiş oluyorsunuz. Aynı zamanda göz bebeğinde tabii ki. Şimdi gelelim gölgelendirme olayına. <clears throat> Burada aslında konumuz değil ama ben yine de kaba taslak daha gerçekçi bir sonuca ulaşabilmek için anlatacağım. Üst taraftan gelen bir ışık olduğunu varsayıyorum. Şimdi göz küresinin üstünü kaplayan yapılar olduğu için göz kapakları sonuçta gölgelerini düşürecektir ışığa bağlı olarak. Üstten gelen bir ışığı referans aldığım için göz küresinin üzerine üst göz kapağının ve kirpiklerin gölgesi düşüyor. Şu anda gözlemlediğiniz gibi. Daha sağlıklı, daha doğal görüntüler için bu tür, bu tür küçük nüansları dikkate almalısınız. Aynı şekilde göz küresinin sağ ve sol kenarları, göz kapaklarının birleştiği noktalarda da yine ufak bir gölge oluşacaktır. Kürenin kenarlara doğru gittikçe koyulaşmasından kaynaklı bir şey bu. Işığa bağlı olarak. Sonrasında yine sağlıklı bir sonuç için göz çukuru ve kaşlara ait ufak bir e, gölgelendirme yaptık. Kontürlerimizi güçlendirdik. İhtiyaç duyduğunu düşündüğümüz yerlerde. Kaşları oluşturduk ve diğer çizgilerle destekledik. Daha sağlıklı bir sonuca gitmek adına.
Işıklarla oynadık. Yanlış olduğunu düşündüğümüz yerlere müdahale ettik. Özellikle ışığın geliş açısını göz önünde bulundurarak alt göz kapağının bize en yakın olan, en dışta kalan kısımlarına biraz ışık attık. Yine üst göz kapağının ışığı aldığını düşündüğümüz yerlerine müdahale ettik. Şimdi işin en can alıcı noktasına geldik arkadaşlar. Hani derler ya, e, olaya ruh katmak meselesi. Burada gözlerin üzerindeki ışıltıları ortaya koyacağız. Son derece gerçekçi bir e, etki elde etmemizi sağlayacak bu. Bunu yaparken, göz ışıltılarını oluştururken ilk etapta doğrudan beyaz uygulamamalısınız. Öncelikle bu net beyazların oturacağı alanları e, hafif bir gri lekeyle oluşturmalısınız. Böylece beyazdan griye, griden de alttaki diğer renklere geçiş sağlamış olacaksınız ve doğal bir e, durum ortaya çıkacak. Ben şu anda gördüğünüz gibi bu gri alanları oluşturdum ve üzerine de son olarak şiddetli ışıkları patlatıyorum ve böylece daha gerçekçi bir göz sonucuna ulaştık. Gördüğünüz gibi tam olarak karşıdan görünen bir göz üzerinden mümkün olduğunca anlaşılır bir dille anlatmaya çalıştım. Önden görünen bir göz arkadaşlar bu. Ne yazık ki bu videoda yeterli süre kalmadığı için gözün farklı bir açıdaki görüntüleriyle ilgili çözümleme yöntemlerini bir sonraki videoda anlatacağım. Ee, bu videonun adı muhtemelen neydi? Ha, portre. Portre göz iki olacak. Evet, aynen. Portre göz iki isimli videoda gözün farklı açıdaki görüntülerini ve çözümleme yöntemlerini gözlemleyebilirsiniz, inceleyebilirsiniz arkadaşlar.